Zafira o sabah yuvasından dışarı adım attığında bir gariplik hissetti. Orman sessizdi. Yapraklar oynamıyor, çiçekler hafifçe bile sallanmıyordu. Genç ceylan kulaklarını dikti. Sabah rüzgarı her zaman onu selamlardı ama bugün yoktu. "Rüzgar nereye gitti?" diye fısıldadı. Kuyruğundaki turkuaz akış hafifçe kımıldadı, sonra yine durdu. Zafira yavaşça yürümeye başladı. Sabah ışığı yumuşaktı fakat ormanın rengi biraz solmuş gibiydi. Toprak ılık olsa da havada tuhaf bir durgunluk vardı. Bir şey yolunda değil, diye düşündü. Kuyruğu sakin esinti formunda kıvrıldı. İçinde hafif bir merak ve küçük bir endişe doğdu. Uzakta ince bir hışırtı duyuldu. Ses sanki bir yaprağın sürtünmesi gibi hafifti ama içinde gizli bir çağrı taşıyordu. Zafira başını kaldırdı. "Biri bana sesleniyor mu?" diye düşündü. Adımlarını hızlandırdı. Ağaçların arasından ilerlerken hışırtı biraz daha belirginleşti. Genç ceylanın kalbi yumuşak bir heyecanla doldu. Bir ağacın gövdesinin arkasından küçük bir ışık parçası süzüldü. Sarı renkteydi ve nazikçe döne döne havada ilerliyordu. Zafira şaşkınlıkla baktı. Bu ışıkları yalnızca rüzgar çok mutlu olduğunda görürdü. "Neden buradasın?" dedi merakla. Işık parçacığı hafif bir kıvılcım bırakarak ilerledi. Zafira onu takip etmeye başladı. Işık onu küçük bir açıklığa götürdü. Açıklığın ortasında minik bir çukur vardı. Çukurdan ince bir uğultu yükseliyordu. Zafira dikkatle eğildi. Uğultunun rüzgara ait olduğunu hemen anladı. "Sıkışmış olamazsın," dedi şaşkınlıkla. Rüzgar dışarı çıkmak istiyor gibiydi ama gücü yetmiyordu. Zafira bir adım geri çekildi ve derin bir nefes aldı. İçinde sıcak bir kararlılık oluştu. "Sana yardım edebilirim," dedi yumuşak bir sesle. Kuyruğunu kaldırdı. Akışkan çizgiler önce hafifçe, sonra daha belirgin bir şekilde hareket etmeye başladı. Zafira rüzgarı çukura doğru yönlendirmeye çalıştı ama ilk deneme yetmedi. Bir kez daha denedi. Bu kez kuyruğu geniş bir yay çizdi. Mavi ve turkuaz renkleri ışığa boyandı. Çukurun içindeki uğultu güçlendi. Işık parçacıkları serbest kaldı. Zafira'nın göğsünde sıcak bir titreşim belirdi. Benekleri altın rengine döndü. Gözlerinde yumuşak bir parlama açıldı. Sanki içindeki rüzgar uyanıyordu.
Zafira kuyruğunu güçlü ama nazik bir hareketle savurdu. Altın ışık uç noktasından dalga gibi yayıldı. Çukurdan bir rüzgar yükseldi. Gökyüzüne doğru süzüldü. Ağaçlar hafifçe ışıldadı. Orman tekrar nefes aldı. Her şey sakinleştiğinde Zafira başını kaldırdı. "Gerçekten yapabildim," dedi gururla. Hafif bir rüzgar kulağına dokundu. Bu, rüzgarın teşekkür etme şekliydi. Bugün bizimle birlikte bu masal yolculuğuna çıktığın için teşekkür ederiz. Her hikaye yeni bir keşif, yeni bir gülümseme ve kalbinde büyüyen küçük bir umut demek. Evrenya masallarında seni her zaman güvenli, sıcak ve neşeli bir dünyanın beklediğini unutma. Yeni maceralar için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.